Sayın Erdoğan'a açıkça söylüyorum. Bu vakitten sonra, bu vakitten sonra gerçekten insanın yastığa başını koyup da uyumadan önce bir iç huzuru olur ya. Bu vakitten sonra nasıl yastığa başını koyup da namusluyum, insanım, ben uyumaya hazırım falan diyebilirsin, iç huzurum var diyebilirsin. Aziz İhsan Aktaş'ın Türkiye'de en çok çalıştığı belediye, ikinci belediye Kütahya, birinci belediye Aydın. Ben Aziz İhsan Aktaş çalıştığı belediyeleri başkanlarına alın içeri tıkın demem. Bir suç varsa ihalede Sayıştay bakar, suç duyurusunda bulunur, yargılanır. Siz Aziz İhsan Aktaş'ın çalıştığı herkesi C H P'li ise suçlu, değilse dokunulmaz kabul ettiniz. Yüzde on üçünden biz seksen yedisiyle AK Parti çalışmış, AK Partilileri ellemiyorlar, C H P'lileri. Şimdi yeni bir fazdayız. Özlem Çerçioğlu'na gidip şunu söylüyorlar. Aziz İhsan Aktaş'la çalışmışsın, ya içeri atıl ya gel partime katıl. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Özlem Çerçioğlu suçsuz olduğunu iddia edip bu haksızlığa karşı içeride yatan bu kadar mert adam varken bu mertliği gösteremeyip Tayyip Erdoğan'a karşısına üç kere rakip çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi adayını yenemeyen Tayyip Erdoğan'ın Aydın'ı almaya kelime oyunu yapıyor. Kaç, ne kadar Aydın var yarın için. Lan sen Aydın'da tekme tokat kovuldun otuz bir Mart'ta. Üçüncü kez, dördüncü kez yendik seni. Sen Aydın'ı almak Aziz İhsan Aktaş üzerinden ya içeri tıkıl ya partime katıl demekle oluyorsa ben sana ne diyeyim? Bu mu mertlik? Bu mu senin siyasetteki mücadele gücün? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bir dahakinde yine alacağım Aydın'ı. Ege'de bir tane ilde kaldın mı? Kilis'i almışım ben, Kastamonu'yu almışım, Kırklareli'ni almışım, Kırıkkale'yi almışım. Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Ya içeri tıkıl ya partime katıl. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kütahya Belediye Başkanı Aziz İhsan Aktaş'la çalışıyor. Onun dosyası Kütahya'da. Bizimkilerin hepsi burada. Aydın'a da aylardır ucundan gösteriyorlar onu. Bir de dikkatle izleyeceğiz bakalım Cant firmasını. O Cant firmasının cart diye iflası ne duruma gelecek göreceğiz bakalım şimdi.
Günlerdir Aydın'daki bütün belediye başkanlarımıza gel beraber gidelim, gel beraber gidelim. Efeler ilçe başkanına attır kendini partiden, bahanem olsun. İnat ettim, atmadım o namussuzu partiden. Sırf bahane vermemek için. Aha da cat diye ortaya çıktı şimdi. Kabak gibi ortada şimdi. C H P'lilere içeri, buna da ucundan gösteriyorlar. Ya partiye geleceksin ya içeri gireceksin. O da bunu tercih etti. Ekol T V oldu mu cevap?
Kime atmaya çalıştığınızı anlayamadım. Kime atmaya çalıştığınız partiden?
Efeler ilçe başkanına partimiz aleyhinde dünya kadar açıklama yaptırtıyor. Biz onu disipline açacağız, o da bahane edecek. Benim ilçe başkanımı, benim tuttuğum, benim ekibimde olan kişiyi bilmem ne. İlk ilan edilen belediye başkanıdır. Neden? Kemal Bey'in sözünü çiğnememek için. Aydın'ı alacak C H P'li mi yok? Kemal Bey ilan etmişti. Dedim ki kimseyi Kemal Bey'in ilan ettiği hiçbir belediye başkanını göstermemezlik yapmayız dedik. Bizim o mertçe tutumumuza karşı yaptıkları bu. Ama hadi, hadi bakalım bundan sonrasını görelim. Hadi görelim. Aha Ekol T V. İlk haberi sen veriyorsun ya. Al bunu da ver. Ekol T V'ye söylüyorum. İlk ne güzel sordu. Bu sefer çok değerli savcı şunu başardı. Gidip de onu içeri atmak yerine ya da avukat yollayıp da başka bir yola sapmak yerine Tayyip Bey'e ya içeri atıl ya AK Parti'ye katıl. İlk kez Ekol T V duyuruyor şimdi. Tebrik ediyoruz. Çok iyi gazeteciyiz, hızlı veriyoruz haberi dediniz ya. Ben de ona katılıyorum. Çok hızlı verdiniz haberi. Ya içeriye tıkıl ya AK Parti'ye katıl formülüyle Özlem Çerçioğlu yarın AK Parti'yi aydınlatacakmış. Olmaz olsun öyle aydınlanma. Olmaz olsun. AK Parti'nin kara düzeni.
Sayın Genel Başkan, İmamoğlu bir röportaj verdi ve adaylığım resmi olarak engellenirse başka bir aday çıkar dedi. Bu da başka bir adayı da Cumhuriyet Halk Partisi'nden destekleyeceğine dair ilk neredeyse yorum oldu. Bu konuda neler söylersiniz?
Aksi nasıl düşünülebilir? Aday gösterilebilmesi için en büyük mücadele verilecek. Çünkü adayı benim adayım değil, partinin adayı değil. on beş buçuk milyon kişinin yirmi üç Mart'ta sandık başına giderek gösterdiği adayımızdır. Sonuna kadar aday olabilmesi için mücadele verilecek. E dediği gibi aday gösterme günü geldi. Diplomayı vermediler yamyamlar. Ne yapacaksın? Vermedi diplomayı yamyam, ne yapacaksın? Veya öbür yamyam istinaftan bilmem neyi onaylattı. Say, e, Yargıtay'dan bilmem ne yaptı. Aday olamıyor, ne yapacaksın? Bunları kim yeniyorsa onun arkasında hep beraber birleşeceğiz. Ekrem Bey dahil, ben dahil, bütün Cumhuriyet Halk Partisi, bütün demokratlar. AK Parti'nin kara düzeni bitecek. Ekol T V'de bunu ilk haber olarak verecek.
Efendim, süreç komisyonuyla alakalı bir sorum var. Habertürk'ten Öznur Karslı ben. Komisyonda yasa yaparız ama anayasa yapmayız dediniz.
Kırmızı çizginiz bu olduğunu söylediniz. Başka ne olursa komisyonda masadan kalkarsınız. Bir sorum da bu komisyonda duruşmaların T R T'de canlı yayınla, yayınlanmasını e, önerecek misiniz? Bunu, buna benzer bir açıklama yapmıştınız öncesinde. E, bunu tekrar gündeme getirecek misiniz?
T R T canlı yayınının ilk fikir sahibi benim ama bu konuya desteği Devlet Bey verdi. Kendisi de sonuçta ittifak ortağıyla birlikte ülkenin yönetiminde söz sahibi. O fikrin bize ait olduğu o önerimiz Devlet Bey sahiplendiği için Devlet, Sayın Devlet Bahçeli'ye ve arkadaşlarına emanettir. O konuda adım atmalarını bekliyoruz ve büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Komisyondan şu olursa çekiliz. Biz komisyondan çekilmek için bir şeyler bulup da onları sıralayacak değiliz. Biz anayasa masası olamaz bu masa dedik. Bütün partiler buna iştirak ettiler ilk gün. Komisyondayız. Komisyon kuruluş amacına uygun olarak, yani ne var kuruluş amacında? Hem terörün sona ermesi var, hem Türkiye'nin demokratikleşmesi var. Komisyon terörü sona erdirmekten vazgeçerse olmaz, demokratikleşme adımlarını atmazsa olmaz. Komisyon kendini inkar etmedikten sonra biz komisyondan ayrılmamız söz konusu değil. Demokratikleşme adımları ya da terörü bitirme gibi iki ana hedefi olan komisyon hedefinden şaşmazsa biz de duruşumuzu değiştirmeyiz.
Efendim, Bahçeli'den bahsetmişken Halk T V'den Gamze Altunay ben.
Teşekkür.
E, mesajlarına ilişkin siz dün çok değerli buluyorum, zulme susmamaya karar vermiş demiştiniz. Bugün Ekrem İmamoğlu ile görüşmenizde buna ilişkin bir değerlendirmesi oldu mu?
Ekrem Bey de benzer düşünüyor. O da bu şartlar altında Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu uyarının zaten vicdana uygun, akla uygun, hukuka uygun olduğunu söylüyor. Çünkü hukukun temel prensibidir. Yani bir kere tutuksuz yargılama temel prensip. İkincisi bir an önce iddianame ve hızla yargılama temel prensip. E, Sayın Bahçeli hem kendisi hem daha önce e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden değerli hukukçular bu konuda çeşitli açıklamaları vardı. Sayın Bahçeli'nin dünkü açıklaması da bu çerçeveyi bir kez daha çizen, net şekilde altını çizen bir açıklama. Sayın İmamoğlu da bu konudan memnuniyet duyduğunu ifade etti. Zaten Sayın Bahçeli Ekrem İmamoğlu suçsuz ilan edilsin demiyor. Yargılanmasın demiyor. Sadece bir an önce yargılansın, bu davalardan Türkiye kurtulsun diyor. Yani terörsüz Türkiye sürecine de, Türkiye'nin ekonomisine de, Türkiye'nin uluslararasındaki itibarına da zarar veren bir mesele bu davaların Sayın Bahçeli'nin deyimiyle tavsamış olmasıdır. Bir an önce görülsün bitsin. Görülsün, yayınlansın bitsin. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bu taraftan.
Sağdan.